Öğretmen e, kim bir bilgin var mı? Nasıl olsa annen sınıf annesi.
Ah, hayır, benim hiçbir bilgim yok. Senin bildiklerinin aynısını ben de biliyorum.
Hmm, ben de sınıf annesi söylemiştir diye düşünmüştüm. Bütün gece sana sormak için hayal kurdum. Neyse, inşallah geçenki gibi kızgın bir öğretmenimiz olmaz.
İnşallah, sürekli zaten öğretmenimiz değişiyor.
Öğretmen gidiyor herhalde, hemen önüne dön.
Evet evet.
Evet çocuklar, yeni öğretmeniniz benim. Ee, niye kimse cevap vermiyor? En iyisi ben tahta, şimdiki dersimiz ne?
Ne?
Bir dakika. Şimdiki dersimiz ne çocuğum? Ben sana söz vermeden konuşma. Şimdiki dersimiz ne? Ay, bir dakika, çıkamıyorum. Ee, en iyisi sormayayım. En iyisi ben size kendimi tanıtayım, yazayım en iyisi. Ee, İnşallah okuma yazmayı biliyorsunuzdur. Okuyabilirsiniz. Çünkü yani ben e, size öğretmek için yazarak size göstermek istiyorum.
Hocam biz yedinci sınıfız. Çok şükür okuma yazma biliyoruz.
Oku o zaman, benim adım neymiş?
Yaklaştır ama.
Evet çocuğum, okusana. Bir dakika. Ee, kızım senin adın neyse işte o uzun uzun boyundan başka birisi mi konuştu? Ben bir ses duydum.
Bir kere benim adım uzun boylu değil. İkincisi o tahtada yazanı okuyamıyorum çünkü o bir yazı değil.
Öğretmene bağırmaz. Size hiçbir öğretmen korku falan öğretmedi mi? Çıtır yazıyor işte, anlamıyor musunuz? Adım Çıtır.
Korku mu? Tövbe. Korku öğretilir mi canım?
Kızım öğretmene. Neyse, kıtır yazıyor, görmüyor musunuz? Ay, çıtır dedim az önce, özür dilerim. Kıtır ya, kıtır kıtır kıtır. Zaten az önce kim kim konuştu çok merak ediyorum. Neyse, birazdan zil çalar zaten. En iyisi yoklama alayım. Hadi kutu burada mı? Çıtı çıtı burada mı? Pıtı pıtı burada mı? Öğretmenim orada kimsenin adı öyle değil. Ee, e, neyse bir şey olmaz işte. Hepiniz tamsınız. Görebiliyorum, hepiniz tamsınız. Birazdan zaten zil çalar. Zil çalar zaten. Ben de o sırada tahtaya bir şeyler yazayım. Ee, çocuklar zil çaldı. Herkes dışarıya.
Kızlar bence bu kişi öğretmen değil.
Bence de.
Yani öğretmen olsaydı böyle yapmazdı.
Aynen sana katılıyorum Luki.
Kızlar neyse ben bir kantinden balık alıp geliyorum. Birazdan teneffüs biter.
Tamam.
Her zaman da böyle bu gazoz ya. Hep balık, hep balık. Balıktan başka bir şey bilmez mi ki? Neyse arkadaşımızı kötülemeyelim.
Evet, dedikodu yapmış oluruz yoksa.
Birazdan, birazdan zaten teneffüs biter. Ee, bitti bile. Hadi arkadaşlar siz yerlerinize oturun. Ya geçsene yerine.
Ya tamam ya, sanki yedik sıranı, tövbe.
Minnoş hadi sen de önüne dön.
Hı hı.
Evet çocuklar. Şimdi ben ders yapmak istiyorum. Hemen bana birisi tabure getirsin.
Buyurun öğretmenim.
Ee, e, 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 bu tabureyi kim getirdi ya? E, e, ha, anne?
Ben getirdim.
E, <laughs> e, çocuklar benim burada dersim bitti. Bay bay. Ben gidiyorum. Öğretmenim o sizin oğlunuz muydu?
Evet canım, o benim oğlumdu.
Öğretmenim resmim güzel mi? Bir bakar mısınız? Yoklama da almadı zaten.
Peki yavrum.
Alamadı.
Ne oldu yavrum, niye bakıyorum? Ve çok güzel.
Ya aslında öğretmenimiz resmin kötü falan demedi de bilmiyorum. Birazcık kötü gibi geldi.
Yo, gayet güzel. <laughs> Senin Van Gogh'tan, Picasso'dan falan ne eksiğin var?
Ee, teşekkür ederim öğretmenim.
Ya da Salvador Dali. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Anne anne ben de yapmak istiyorum bitirişi.
Hayır yavrum.
Anne lütfen. Ah, bak, abone olmayı unutmayın siz.
Gider misin? Abone öyle denmez. Her neyse. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, geleceğim oraya artık. Ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.